Selamlar sevgili basketbol severler. Bugün e, Karşıyaka'nın Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde UCAM takımıyla, İspanya'nın UCAM takımıyla oynayacağı e, playoff serisinin ikinci maçına gideceğiz. E, ilk maçı İspanya'da kaybetmişlerdi. Umuyoruz ki bugünkü maçı kazanıp e, seriyi İspanya, yani e, İspanya'daki maça taşıyacaktır Karşıyaka. Videoya başlamadan önce de kanala abone olmayı ve böyle videoların daha çok gelmesi için beğenmeyi, yorum yapmayı, fikirlerinizi söylemeyi unutmayın. Haydi başlayalım. Hayır, ciddi şekilde İzmir'de bir trafik sorunu var yani. İnanılmaz derecede ben böyle bir trafik görmedim ya. Sanarsanız İstanbul. İnanılmaz gerçekten. Üstüne bir de bütün kırmızı ışıklara denk geldim ya. Yani <laughs> şaka gibi, Allah'tan bir saat on beş dakika falan önce çıktım da. Şimdi Mavi Bahçe'ye arabayı koydum. Yani otoparkta bir üç buçuk dört tur attım en az. E, ve bir saat on dakikada geldim Karşıyaka'ya. Yol haritası yirmi dakika gösteriyordu. Yani aklınıza gelebilecek her kırmızı ışıkta durdum. Her hepsine denk geldim. Üstüne otoparkta dolandım dört beş tur. Yani ilginç bir başlangıç oldu. İnşallah Karşıyaka için güzel bir bitiş olur videonun sonunda. Şuraya bakın. Oradan gidiyor. Yani sıranın ucunu göremiyor olabilirsin. Ya burası biterse biz ilk yarı sonuna yetişiriz herhalde. Bu da maç bileti. Hala elden maç biletine devam eden Karşıyaka'ma selam olsun. Acayip bir trafik var. Şimdi kapıları biraz daha gevşetince insanlar bağırıyor bak, trafiğe bak. Daha gidiyor bak, görüyor musun? Okut geç, okut geç. Tam maç anında girdik. Haydi Kenan. Gol. Bravo be. Adamın şutu çıkardığı yere bakın ya. Bak bak bak. Bol bol gibi bir şey bu. Baba baba baba. Acayip. Bol bol gibi bir şey bu. İlk yarı sonu. İlk periyot sonu. Yaz Kuzminskas. Aa. Bravo, güzel airball. Delgado şimdi ya airball atacak ya direkt deliksiz atacak. İzleyin bak. Geliyor.
Değdirdi ya en azından. Hadi lan. Hadi lan, şaşırt beni. Şaşırt beni. Oy! Helal lan. Helal lan Yusuf. Çok yakın gidiyor maç. Çok yakın. Oo. Bir tane daha. Bravo. Hiçbir uzunu kaçırmıyoruz. Acayip ve hepsi bol bol gibi iki. Oo, fena. Son on saniye ilk yarıdaki. İyi savunma. İkinci yarı başlıyor. Sağ olsunlar ilk yarının sonunda duman altı yaptılar. Bak siz de görüyorsundur, şu dumana bakın sağdaki. Yazık. Dışarı. James Anderson. Birebir. James Anderson. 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 Yine Anderson. Sıkıştı. James Anderson. Baba Anderson'ı savunun artık ya. Adam üçüncü topla oynayışı. Savun. Açtı be. Oh. Lan yine mi? Ha, Anderson oynamıyor bu sefer. Bravo. Harika. Bravo Kenan.
Bravo! Üç atış. Sahaya bir şey atıldı şimdi. O küçük çocuğu polis şube almaya gitti. Kenan Sipahi hemen sahaya geldi, dışarı attı, görmedi hakem abi. Şimdi mucizeyi arıyoruz. Mucize arıyoruz abi. sıfır nokta yedi saniye hadi. Kenan aldı. En çok o hak ediyor. Oo, araya sokuyordu. Son çeyrek, haydi haydi seriyi İspanya'ya taşıyalım. Maça tempo kazandırdılar. O da işlerine geliyor şut buldukları için. Oh, Kenan aldı. Bravo Kenan. Oo. Yo! Yo! Ters oydu bence. Bence ters oydu. Yo! Hissetmedi bile. Haydi Erik, senin sıran. Fark üç. Çok tehlikeli, çok. Şimdi bak atıştan önce yaptığı harekete bakın. Diğer potada da göstermiştim de. Totem gibi bazı oyuncular yapıyor bunu. Bak bak şimdi bak. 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 Bak bak yana çekiyor. Yine soktu be. Abi abi. Transition'da üçlük. Hadi mccollum, çözersen sen çözersin abi. Allah. Hocam sakin. Sen oyunu eriye sal hocam. Basketbol. Aa, vermedi. Vermedi. Hoca ne yaptı? Bravo bravo bravo.
Oo! Ne yaptın usta? Usta ne yaptın? Yaktın bizi. Hey! Son bir dakika. Yok yok. Abi yok. Yuh be. Az önce iki sayı yazdılar adamın uzaydan attığı üçlü. Şimdi üç sayı yazdılar, doksan seksen yedi. Hadi abi. Bence iki sayılık oynamamız lazım. Ne yapıyorsun? Ne yaptın Erik? Erik ne yaptın? Abo. Abo. Çok büyük sıkıntı. Yes, foul. Foul hakları dolmamış daha. Lan topu zor değdirdim pota. Şu yirmi beş numaralı var ya. Adam maçı aldı maçı. Vay anasını ya. Vay anasını ya. Kariyer maçı mı kardeşim? Ümidi'nin mucize arıyoruz videosu var ya, tam o bu şu an. Erik. Ay Erik bunu sok ya. Bitti. Gol yaptı. Maç bitti. Maalesef kaybettik. Turu geçtiler. Çok tatsız, çok tatsız. Allah içimde burukluk oluştu. Eğlendik harbi. Evet, maç sonu. Bakmayın güldüğümüze, harbiden <laughs> tatsız bir maç sonuydu.
Rezil bir maç sonuydu.
Yani Mavi Bahçe'de şimdi bir de eksi iki katta otuz yedi araba daha bekliyoruz da maç sonu değerlendirmesi yapalım dedik iki dakika.
Evet.
Yani evet, maç sonuna <laughs> arabanın ışığı bile dayanmadı.
Sen benim flash'ımı beğenmezsin ha.
<laughs> <laughs> Videonun devamına böyle devam edelim. Abi harbiden e, bilmiyorum sen ne düşünüyorsun? Karşıyaka'da ciddi bir şey var. Oyuncu kalitesi problemi var. Geçen yıldaki o Collison'lar, Mbaye falan onların yeri hiç dolmadı. E, ciddi bir özellikle Eric mccollum ve Kuzminskas da bugün çok kötüydü.
Çok kötüydü. O yüzden kaybedildi. Ona bağlıydı çünkü.
Aynen. Yani iki Delgado'nun iki üç tane pota altında attığı sayılar. İlk yarıda on sayı attı. Sonra iki daha attı herhalde.
Evet.
Eric mccollum. Başka da kimse oynamıyor takımda. Ciddi bir bence kalite sorunu var. Bir de Kenan Sipahi'nin yani yüreğiyle oynadığı birkaç dakika vardı.
Evet.
Yani Kenan Sipahi'nin de kusura bakmasın hani kalite belli bir yere kadar. Yani kötü bir oyuncu değil ama hücumda özellikle verdikleri çok kısıtlı. Yani ciddi bir şey vardı dediğim gibi.
Evet.
Çok kısıtlı. Yani ciddi bir şey vardı dediğim gibi.
Evet.
Dönüp dolaş
Yani orada o statta oynadım hocam.
Evet.
Bayağı zorlu bir deplasman.
Evet.
dönüp dolaşıyoruz ama aynen ekstralarda gelmedi zaten.
Ekstraya bağlıydı. Ekstraya bağlı olunca da hiçbir şey gelmedi.
Adamlar çatır çatır son iki üçlüyü soktular. E, seriyi de bitirdiler. Üzücü oldu Karşıyaka için ama yapacak bir şey yok. Basketbol iyi oynayanın kazandığı bir spor.
Evet.
Biz de bunu böyle seviyoruz. Yapacak bir şey yok. Bu vlogun daha sonuna geldik. Böyle vlogların devam etmesi için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, işte kanala abone olmayı, cart curt bunları unutmazsınız.
Abone olmayı. <laughs>
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.